İsrail askeri diye bir şey yok. Müşriklerle ittifak var ve kalplerimize karanlık bir propagandayla verilmiş korkular var. İsrail bizim korku duvarlarımızın arkasına saklanıyor. Senin korku duvarların var, benim korku duvarlarım var. Ben korkuyorum. Netanyahu çıkıyor diyor ki elin telefonun var mı diyor. Amerikalı heyete söylüyor. Telefon tutuyor musun? Telefonun var mı diyor. Onda diyor İsrail var diyor. Çeri domatesi yiyor musun diyor. Çeri domatesinde ben varım diyor falan. Duvar örüyor. Korku duvarları. Şimdi İsrail'in arkasına saklandığı yere korku duvarı. Eyvah işsiz kalırım, parasız kalırım, mahvolurum, ekonomi bozulur, bilmem ne olur, kiralar artar, faizler artar, tattara artar, telefon alamam, Temu'dan don alamam falan meselesi var. Bu böyle insanların kalplerinde ya işte Temu'da lazer kesim iz yapmayan, dışarıdan belli olmayan toplu don alma fikri mesela. İsrail diyor ki alamazsın. Temu'dan o donu alamayacaksın. Alamayacaksın. Temu, Temu, Temu'dan don. Bak sürekli sana yani tam Gazze'yle ilgili bir şey yapacaksın. Hop Temu'dan don alamayacaksın. Bak don var. Lazer kesip iz bırakmıyor. Çok ucuz alamazsın. Hükümetin vergi koydu. Alamayacaksın donu falan. Senin kalbine yaptığı şey bu. Telefon telefon yeni çıktı. iPhone on yedi Pro. Yeni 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 alamayacaksın. Turuncu rengi çok güzel ama iki tane almak zorunda kalıyorsun. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Bir telefon kendine, bir telefon devletine alıyorsun. Alamayacaksın. iPhone alamayacaksın falan diye. Ulan iPhone'dur, arabadır, lazer kesim iz yapmayan dondur falan, onların arasından Gazze'yi görmeye çalışıyor. Göremezsin. Göremezsin. Mümkün değil. İsrail'in arkasına saklandığı duvar bu işte. Olmayacak. İsrail'in arkasına saklandığı duvar kalplerimizde kendileriyle ilgili ördüğü korku duvarları. Gargat ağacı, gargat ağacı biliyor musunuz? Hani Yahudiler kıyamet günü arkasına saklanabilecekleri tek şey olan o. Tamam, gargat ağacını söyleyeyim sana. Gargat ağacı ikinci el arabaların fiyatları niye böyle oldu meselesi bir gargat ağacıdır. Yaz geldi tatile gidemedim gargat ağacıdır. Ucuza telefon alamıyorum gargat ağacıdır. Yahudi bunun arkasına sak. Arıyor musun gargat ağacı? Gargat ağacı arıyorsan cüzdanını açsana Allah rızası için. Cüzdanını çıkart, cüzdanını, çantanı çıkart. Say bakayım orada kredi kartlarını. <laughs> Al sana. Cebimde kaç tane kredi kartı var? Benim cebimdeki kredi kartı Yahudinin saklandığı gargat ağacıdır. Bunu yıktığında halledeceksin meseleyi. Allah nasip etsin yıkalım bunu inşallah. Bak Troy diye cevap vermiş. Allah razı olsun. Gargat ağacı taşımıyormuş. Yokmuş.